Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CSGO'da Crosshair nasıl ayarlanır onu göstereceğim. İlk önce buraya gelip botlarla çevrim dışı diyoruz ve buraya gelip atölyeyi aç diyoruz internetiniz varsa. Tabi birazcık saçma oldu bu cümle. Bir dakika. Evet, şu açılsın. Buraya şuraya Crosshair yazıyoruz. Hayır. Yanlış yazdım tabii ki de. Evet, Crosshair yazdıktan sonra buna tik yapıyoruz ve buna abone oluyoruz. Olduktan sonra burada şöyle bir şey geliyor. <clears throat> Burada mıydı acaba? Biraz önce çünkü ben yaptım. Hayır, evet, burada şöyle bir şey geliyor. Buna devam diyoruz. Bot yok diyoruz. Ben şimdilik videoyu durduracağım. Yüklensin, ona göre devam edeceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şöyle burası böyle bir yer geliyor. Ben kendiminkini ayarladım gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi işte. Şunu yapın bence, benim önerdiğim. İsterseniz siz kendiniz yapabilirsiniz şöyle. Rengini şöyle koyma yaparak. Ama benim favori şu yani. Aynen şu. Bakın neredeler? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Glock mal gibi bir tabanca olduğu için sevmiyorum ben. Ama bunu botlar olduğu için pek özenmiyorum. Gördüğünüz gibi. Gösterdiğim gibi yani burada bir sürü şey var. Mesela bunları açılıp kapanan yapabiliyorsunuz. Buradan rengini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan mesela, ama ben mavi öneriyorum size kendi şeyim için. Yani kendi fikrim için mavi. Burada gördüğünüz gibi bak, biraz önce yaptığım Kenny'sinkiydi. Burada Guardian'ım var mesela. Burada Digin Tennyson var. Adını unuttum, her neyse işte. Ondan sonra Fanatik'im var şurada, Fanatik. Zaten biliyorsunuzdur Ennius. Sonra bu neydi ya, unuttum ya bunu, neyse. Arkada yani böyle bir karakterler falan yok. De burada gördüğünüz gibi yani. Aa, burada da varmış. Gördüğünüz gibi ben daha yeni gördüm bunları. Ama dediğim gibi benim önerdiğim nokta yani.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.